Hepinize merhaba dostlar. Bugün saatte Age of History ikinin İspanya bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dostlar bir önceki bölümde biliyorsunuz ki e, ekonomik yatırımlar yapmıştık. E, Fas'ı da işgal etmiştik. Daha doğrusu fethetmiştik. Gücümüzü epey bir arttırdık. Şu an ekonomimiz bir buçuk milyon. Fransa'nın ise altı yüz yirmi üç. Yani Fransa'yı nereden baksanız üçe katladık diyebiliriz. E, şimdi yapacağımız, hiç bekletmeyeceğim. Hızlı bir şekilde mallar yatırım yaparak nüfusumuzu arttırmak. Çünkü nüfus sayımıza baktığımız zaman bizim nüfusumuz dört milyon dört yüz bin iken Fransa nüfusu üç milyon üç yüz kırk yedi bin. Arada bu kadar dağlar kadar ekonomik fark olmasına rağmen onların, onlar ile bizim, e, nüfusumuzun bu kadar arasında az ya yetersiz olması, yani aradaki açığın az olması bizi kötü yönden etkiler dostum. Bu yüzden sizlerle mallar yatırım yapacağız hep birlikte. E, fakat hemen aşağıdan kanala abone, video like atmayı ve mutlaka bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Şöyle hızlı bir şekilde mallar yatırım yapayım. Hatta ben mallar yatırımını arka planda da yapabilirim. Bu arada Venezuela ile hala savaşta, e, Fransa. Evet dostlar, hızlı bir şekilde ben mallar yatırımını yaptım. Ya öyle aşırı da abartmak istemedim. Nasıl olsa burayı fethettikten sonra buranın nüfusu da bizim elimize geçecek. Ve şu an altı milyonluk devasa bir nüfusa sahibiz. Ondan iki katına yakınız. İki katından biraz ya azız. sekiz yüz bin kadar yine az nüfusumuz onlara şeye göre ama yine yeterli bir sayı olduğunu düşünüyorum. Nasıl olsa bir savaş ilan ettikten sonra e, onların nüfusu da bizim elimize geçecek dostlar. Şimdi hızlı bir şekilde ben ordularımı basacağım. Fakat bir karar ya arada kaldım. Şu an aynen ya, ben artık Fransa'ya dalmak istiyorum. Fransa'yla net bir savaşımız olacak zaten. Biz çünkü şu an baktığın zaman şöyle haritayı bir, e, biraz daha şöyle büyüteyim. Dostlar baktığın zaman biz Avrupa'ya yukarı çıkabilmemiz için İtalya, İsviçre, Almanya, Belçika, Lüksemburg, Bel-, Belçika, Lüksemburg'la konuşamadım. E, bağlantı kurabilmemiz için tek engel Fransa ve Fransa'yı da aşmamız lazım. O yüzden hızlı bir şekilde hareket puanım bitmiş. Ordularımı basacağım. Zaten hali hazırda elimizde doksan bine yakın bir ordu bulunuyor. Biz, benim amacım bunu, bu sayıyı daha da fazla arttırabilmek en azından. Ee, hızlı bir şekilde şuradan hareket puanım yine bitti. He, param bitmiş herhalde. Neyse şu orduları bir araya geleyim, getireyim bir yandan. Param da bir ya-, birikir. Şu ordular bir araya gelsinler. Şöyle dostlar bir saniye. Bir dakika. Ee, şu orduları bir araya getirelim. Hemen siz de aşağıdan kanala abone olmayı ve mutlaka video like atmayı unutmayın dostlar. Bunlar çok önemli. Ee, şunu unutmuşum bak. Şunu da yaptıktan sonra elimizde yüz on dört binlik bir ordu daha birikti. Böylecik, böylelikle Madrid'e hemen hızlı bir şekilde göndereyim. Toplam bir ordu sayımı görmek istiyorum. Hepsini bir arada görmek istiyorum. iki yüz binlik bir ordumuz var yaklaşık. Bunların ekonomisi yedi yüz otuz üç bin. Yeterli bir sayı değil. Ben bu arada Almanya ile ilişkilerim bayağı kötü. Biraz iyileştireyim. Nasıl olsa yakında sınır olmayı planlıyoruz en azından. yedi yüz otuz üç bin benimki bilmiyorum. Şimdi dostlar yedi yüz otuz üç bin. Böl ikiye dört yüz bin. Bizim bunun iki katı kadar basmamız lazım. Hatta aynen ya iki, ya üç yüz bin, üç yüz elli bin yeter ama bizim daha da fazla basmamız lazım. Hatta bakayım şu ekonomik. Heh, tamam. Şu ekonomisi yüksek olan bir olmaz. Bu arada ben şuradan bastım galiba orada ya. Tüh. Ee, neyse tamam, artık bir daha böyle bir şey yaşanmaz umarım. Ee, eski Portekiz toprakları da aslında değerli topraklar baktığınız zaman. Gerçi kıyı şeridi biraz daha değerli. Hatta bayağı değerli lan. Buradan güzel nüfuslar çıkıyor. Buranın nüfusunu güzel güzel kullanabiliriz savaşlarda.
Ee, zaten Fransa'yı dediğim gibi işgal ettikten sonra onun nüfusu da bizim elimize geçecektir dostlar. Amacımız Fransa'yı en az hasarla kendi, e, elimize, kendi topraklarımız altına almak ist-, istiyoruz. Kendi himayemiz altına almak istiyoruz. Tamam, böyle daha güzel bir cümle kurdum. Siz orada bir araya gelin. Siz de, sen de şöyle şurada toplanın bakalım bir. Evet, bütün ordularımızı bir araya getirelim dostlar. Şöyle onu da şey yapalım ha. Hepsini sonra şurada bir, bir araya getirip doksan dokuz bini şöyle gönderdiğimiz zaman nereden baksanız üç yüz binlik bir ordumuz var. Hatta üç yüz bin oluyor ya direkt herhalde, değil mi? Aynen, üç yüz bin oluyor. Ee, bununki yedi yüz otuz beş bindi. Ya şimdi sekiz yüz bine yuvarlayalım, dört yüz bin, aynen minimum dört yüz bin yapalım. Çünkü artık ordu sayıları daha fazla olması lazım. Hatta ben buralardan da basmak istiyorum. Buralarda da fena nüfuslar olduğunu zannetmiyorum. Yani, e, ideal. Yani ideal de pek sayılmaz ama yapacak bir şey yok. Eldeki mal bu. Biz de bu malı kullanmamız lazım. Eldeki imkanları kullanmamız lazım. Şöyle yanlış anlaşılmasın, oradaki insanlara mal demiyorum. Şöyle bir şey yapalım. Heh. Ya bir dakika, şunu şey yapayım. Tamam ya, buradan da maksimum bu kadar çıkıyor gibi. Çünkü Fas'taki nüfus ve Fas'ın ekonomisi de belli zaten dostlar. Çok fazla sınırları zorlamaya gerek yok. Zaten bu buranın ekonomik kalkınması oldukça zor. Bir de böyle boş bele, ya boş beleş de değil daha doğrusu ama kırk yedi binlik bu. İyi, elli binlik bir ordu toplayıp bir de şuralardan var ya, şuralardan toplasak ordu. Mis gibi bir an, anlı şanlı bir ordu toplamış oluruz dostlar. Vallahi bizim topraklarımız oldukça değerli topraklar. Yaptığımız nüfus yatırımları da bence boy göstermiş. Ya öyle çok ciddi nüfus yatırımları yapmadım ama en azından, ha bu arada ben savaşa girmeden önce bir planımda teknoloji yatırım yapmak. Tabii onu videoda mutlak, muhtemelen yapmam. Sadece teknolojimizin ne kadar arttığını, yani ortalama ne kadar arttığını falan şey yapalım, yaparım, söylerim. Şöyle hızlı bir şekilde Fransız sınırlarından hazinemiz bitti. Hala gelirimiz bunu kaldırabiliyor. Ya bizimki gerçi kaldırdı, doğru, tamam. Dedim bir, bizimki de kaldırıyorsa o, bir hatta basmamız gerekiyor olabilir diyecektim. Fakat bizim ekonomimiz halihazırda zaten onların iki üç katı neredeyse yaklaşık olarak bir ekonomiye sahip. Şöyle ş-, tamamdır, hazine boş. Evet, şunları da bir araya getirelim. Zaten dört yüz binlik bir ordu neredeyse topladık. Bir de şunlar da gelsin. Fazla orduna zarar gelmez. Çünkü savaşa gireceğimiz to-, şey ülke Fransızlar. Kesinlikle hafife almamamız lazım. Gerekli önlemlerin alınması lazım. Ee, dört yüz elli bine tamamlamak istiyorum ben bunu. Şöyle şuralardan basacağım. Orlarla. Hatta fazlası bile oldu ya muhtemelen. Aynen tam oldu. dört yüz elli bin, hatta şunun altı yüz kırk dördünde terhis ettiğimiz zaman dört yüz elli binlik devasa bir ordu topladık ve bizim hala gemimiz kırk üç binlerde. Fakat ben savaşa girmeden önce bir teknoloji yatırımı yapmak istiyorum. Çünkü bizim s-, teknolojimiz sıfır nokta dokuz, onların ise sıfır nokta doksan iki. Bizi geçmişler. Hemen hızlı bir yatırım yaparak ben bunları, e, geri geçerim dostlar. Tabii bunu videoda yapmayacağım. Evet dostlar, ben teknoloji yatırımlarını yaptım. Tabii teknoloji yatırımlarını sadece Fransızları geçmekle değil, dünya ile yarışır bir duruma gelmek için yaptım bir yandan da. Şu an dünyada beşinci sıradayız teknoloji manasında. Aynen öyle, beşinci sıradayız. Ve Fransızlara bence şu an için yeterli bir fark attık. Fakat Fransızlar daha fazla güçlenmeden Fransızlara karşı topladığımız bu orduyu Fransızlar üzerine kullanmak. Ben orduyu arka planda dizdim.
Ee, şöyle cephelerimizi sayı-, sayıyorum. Ana Fransız İspanya İspanyol cephesi. Buradaki ordular şuradan hemen adaya çıkartma yapabilmek için, bir de şuradan ne olur olmaz çıkart şey denize donanma çıkartmak ya çalışırsa pek bir etkisi olmaz ama yine de bu ordu bulunsun istedim. Bir de şuradan yüz yirmi binlik ordumuz şu adaya da çıkartma atacağız ama şuradan Paris'e hızlı bir şekilde girmek amacımız, hızlı bir şekilde tüm Fransa'yı kapitüle edebilmek. Daha fazla uzatmadan ben savaşımı ilan ediyorum dostlar. Evet dostlar, Antiba ile Fransızlar ile bir savaşa girmiş bulunmaktayız. Hep bu yan bir yandan şu, he, tamam ben yapmışım, kusura bakmayın kafam karıştı bir yan. Ee, ben altmış binlik ordumun şöyle kırk beş binli şuradan, geriye kalan on beş binli şuradan, şuradan da bir on bin destek gitsin mi gitsin, ne olur ne olmaz. İlk, ilk turumuz güzel geçsin istiyorum. Gereken bütün önlemleri alalım. Kesinlikle bunu, bu savaşı bir şakaya almamamız lazım. Tamam, onlardan güçlü olabiliriz ekonomik ve ordu bakımından. Ee, ama karşımızdakiler Fransızlar bir çakallık yapabilirler. Şuraya da on beş binlik, hatta on binlik ordu yapacağım. Bütün ordumu çünkü ben burada kullanmak istiyorum. Hatta buraya yaysam mı yok. yüz on binlik ordum direkt çıksın istiyorum. Aynen öyle. E, heh, şu adayı da iyi ki aklıma geldi. Adaya da çıkartmamızı yapalım dostlar. Evet, turumuzu atlayabiliriz. İlk turdan şu an her şey güzel gözüküyor. Adaya çıktık. Harika harika. Adalardan ben başarısız oluruz biraz. Ya, olabiliriz ihtimali veriyordum ama olmadık. Şu denizde kalsın, ne olur ne olmaz. Evet, bütün yaptığımız saldırılar ilk turdan başarılı oldu dostlar. Ee, temennimiz bunu bütün savaş boyunca sürdürebilmek. Bayağı bir cephe sayısı, ce-, cephe sayımız var ama onlara da ekstra cepheler açmış olduk bu yan-, bir yandan da. Ee, şöyle aynen her tarafa. O taraflar biraz daha yapacağım çünkü hızlı bir şekilde bitiririz onları, oraları muhtemelen. yetmiş bin saysak kırk bin. Almanya'da üçe, he, tamam şöyle yapsak ideal olur gibi. Hatta pek ideal olmadı gibi ama tamam ya, turuma atlıya, he doğru, şurası da vardı. Ana cephemiz burası. Buraya daha fazla ordu yığdım haliyle. Şöyle sen de devam et. Tamamdır. Hatta sen de şuraya kayabilirsin gibi ya. Aynen öyle. Hiç durmaya vakit yok. Yani vaktimiz yok. Hızlı bir şekilde. Bu arada ben kaybımıza bakacağım, asker kaybımıza. Evet, adalar işini hallettik. O iyi oldu. Adadan çıktı. Bu arada sen Venezuela ile savaşta mısın? Yok. Venezuela'yı aldın mı peki lan? Venezuela'yı almış, evet. Ee, Venezuela'yı almış. Tamam ya, oralara bir daha çıkmamıza muhtemelen gerek kalmaz. Yani umarım öyle olur. Sen şöyle denize çıktın, olur ne olmaz. Ee, şunu şöyle yapalım. Tamam. Sen oraya al. Seni şöyle yirmi binlik bir kısmı şuraya gitsin o zaman. Geriye kalan şöyle ikiye bölelim. yetmiş üç binlik ordumuz taraya taraya geliyor bölgeye. Geliyor bölgeye. Şuradaki ordumuzu hızlı bir şekilde birleştirelim. Çünkü burada oradaki ordu sayımız öyle çok fazla değil. Ee, siz orayı hallediniz bir şekilde. Hatta bir şey diyeyim mi? Sen şöyle yap. Sen şöyle yap. Umarım şurada bir sıkıntı çıkmaz. Şöyle ikiye bölelim. Umarım çıkmaz yani. Ee, şurası on bin. Ee, on bin.
O tamam, böyle iyi. Turumuzu atlayabiliriz yeniden. Yaptığımız saldırılar başarılı oluyor. Bütün Fransız ordularını şu ana kadar hezimete uğrattık. Ve ordu kaybıma bakmak istiyorum ben ya. Şu an ne oluyor bu Fransızlar dokuz buçuk bin ordu kaybettik. Sadece on bin bile değil yani. Yani çok az ordu kaybettik. Ben bayağı kaybederiz zannediyordum. Bayağı kaybetmesek bile en azından bundan fazla bekliyordum. Bu ne oğlum? Bayağı güçsüz çıktı bu herifler. İyi tamam, biz bu orduları nasıl olsa başka savaşlarda da kullanırız. Durmak yok dostlar. Hatta şuraya hızlı bir şekilde yok ya. Bir daha şöyle yapalım. Ama şuradaki ordu aslında çıkabilir. Sen şuraya. Sen de şuraya çıkartmanı at. Aynen öyle. Siz şurayı hızlı bir şekilde bitirin. Sen de şuradan gel. Sen de hatta oraya bir kısmın gitsin. yirmi bin, yirmi bin, yirmi bin. Bu arada Paris sınırlarına yavaş yavaş geliyoruz. Fakat ben Paris... Hatta dur. Geride bir miktar ordu bırakacağım. Seni şöyle geriden bir çıkartma gelebilir. Ne olur ne olmaz. Şuradaki ordularımızla birlikte Paris'e gireceğiz. O zamana kadar şurada bir sınır hattı oluştururuz muhtemelen. Neyse, hızlı bir şekilde turumuzu atlayalım dostlar. Bence gayet güzel bir savaş. Ben şu ana kadar savaşta eğlendim epey bir. Umarım siz eğlenmişsinizdir. Evet, çıkartmalarımız başarısız oldu. Tamam, sıkıntı yok. Ordularımız az kaldı birleş-, birleşmeye. Çok az kaldı. Hatta bir şey diyeyim mi? Sen şöyle git. Bu tur herhangi bir aksik olmadığı takdirde olacağını da zannetmiyorum ama gerçi belli de olmuyor. Oynadığımız oyun Age of History iki. Nasıl konuşma lan öyle? Age of History iki. O iki saçma sapan şekilde söyledim. Ee, şöyle böleyim seni. Şuraya saldırırız nasıl olsa. Ee, sen şuraya bir kez daha çıkmaya çalış. Sen de şuraya bir kez daha çıkmaya çalış. Orayı halledelim mutlaka. Ee, sen de şuraya saldır. Şuraya güçlü bir saldırı yapalım. Şuradaki ordularımızı birlikte hemen hızlı bir şekilde birleştirip ee, şu hatta seni de şuraya göndereyim. Ordularımı belli başlı bölgelere dağıtıyorum. beş bin. Ee, beş bin. Aynen. Geriden herhangi bir çıkartmaya karşın. Ee, sen de hatta şuradan ilerle ya bence. Ee, en azından çoğun ilerlesin, bir kısmın kalsın. Tamam, tur atlayabiliriz dostlar. on üç bin orduyla. Oo bak, geriden çıkartma attı. Bunu hiç istemiyorduk. kırk dört bin ordu, evet. Ee, şöyle bir durum var. Bir saniye. Bize sıkıntı çıkardı. Bayağı bir sıkıntı çıkardı. Ee, ben buraya daha önceden bir ekonomik yatırım yapmış mıydım lan acaba? Ee, umarım yapmamışımdır. Herhalde yapmadım ya. Hatta bir şeyim, ben bir tane daha bir asker alma yapacağım. Sen de şuraya. Tamam, şuradan da önünü keseriz muhtemelen ya. Şöyle gelsin. Şöyle gelsin. Aynen öyle. Şu kadarlık bir kesmeniz. Hatta şuradan da bir asker alma yapıp bir saniye dostlar. Hı, tamamdır. Oranın önünü kapa- kaparız muhtemelen. Sen hatta şuraya çık. Ee, şurada bayağı bir ordu miktarı var. Ordu şeyi var. Yığınağı var. Ee, neredeydi ya? O tam orduyu yerini hatırlamıyorum ama sağlam sayıda bir ordu var dostlar. O ordu beni korkuttu. O zaman hızlı bir şekilde kapitüle edelim. Yani hızlı bir şekilde bütün eyaletlerini biliyorsunuz ki ele geçirdiğimiz zaman şuradan şöyle, sen şöyle kay, tamam. Şuraya bir ordu desteği geliyor. Hızlı bir şekilde bütün topraklarını ele geçirdikten sonra o orduların pek bir anlamı, hatta hiçbir anlamı kalmayacaktır dostlar.
Çünkü otomatik savaşı biz yeneceğiz. Evet. otuz dört binlik bir ordu. Aha. Lan hepsi tahmininden hızlı oldu ama işe yaradı. Fransız toprakları bu saatten sonra bizim elimizdedir. Bakayım şuradaki toprakları aldık mı? Bak almışız. Almak istemiyorum ben burayı. Bakayım aynen. Benim işim ee, burada. Bir de ben Almanya ile de sınır kurmak istiyorum. Şurada adada üstüm olsun. Şu adayı bırakmayacağım bunlara kesinlikle. Ama Fransa'yı kuzeye sıkıştırmak amacım. Bir yandan da Almanlarla bir sınır kurmak. Şöyle. Almanların Fransızlar ile sınırını kesiyoruz. Böylelikle e, Almanlar onlara kesinlikle saldıramayacak. Hatta ben şöyle şuraları da alayım mı? Aynen şöyle. Şurayı da alayım. Şöyle, şöyle. Heh, tamam. Böyleyim ya. Hatta şöyle yapayım. Yok, şöyle alamıyormuşuz. Tamam. Bu şekil bence gayet yerindedir dostlar. Ben barış antlaşması imzalıyorum. Evet, harika. Barış antlaşmamız imzalandı. Bundan sonra Fransızlar üç yüz kırk dokuz bin ne lan? Allah kahretmesin ya. Lan ben Paris'i almadım ya lan. Neyse tamam. Hiç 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 üzülmeye gerek yok. Ben hemen bitsin. Bitsin. Hatta ordular var ya. Bir dakika lan. İnat ettim, o Paris'i alacağım. O Paris dibimdeki ekonomi lan. Şuraya kadar gelmişim. Kafayı yiyeceğim şu an. Bir dakika ya. Mis gibi ekonomiyi kaçırmışız dostlar. Şu an onun pişmanlığı içerisindeyim. Şöyle hızlı bir şekilde hepsini bir araya getirip asimilasyonlar da bir yandan tamamlansın. Artık buradaki halk bizim halkımızdır. Şu nüfusuma bakmak istiyorum. Nüfus önemli çünkü iyi nüfusum artmış epey bir. Bunların nüfusu da yarıya düşmüş. Şunları şurada bir araya getirip ondan sonra asimilasyon işlemlerini de tam anlamıyla başlatabiliriz. üç yüz seksen dokuz bin hemen çıkartalım şunu. He, ben iyi aklıma hemen bir dakika. Otomatik asimilasyonları başlatmamıştım. Artık başlattım dostlar. Tamam, videoya daha dak-, dakikamız var. Biraz daha şey yapabiliriz. Ee, kaç tur sonra, hatta bir dakika bir. Sen. Ee, sen de şuraya Madrid'e gel. Tamam. Aa bak şurada da ordum varmış benim. Hatta bak ben şuralara da liman inşa edeyim. Hemen hızlı bir şekilde gelir gelmez hemen altyapı inşaatlarımızı başlatalım dostlar. Artık bu topraklar bizim topraklarımız ve biz bu topraklara sahip çıkacağız. Fransızlar gibi sahipsiz bırakmayacağız. Ben şu Alman sınırlarına gözetleme kuleleri de dikeceğim bir yandan. Aynı zamanda Belçika sınırları falan filan. Şu an Almanlara hiç güvenmiyorum. Almanlar da bana güvenmiyordur haliyle. Onlardan ekonomimiz nerede, ya neredeyse değil, bir aramızda fark var tabii ama. Ee, eksi otuz dokuz ilişkimiz ve askıya alıyor sürekli işleri. Savaşı kaç tur sonra ilan ediyor biliyor musun? otuz üç ton. Tonla ne lan? otuz üç tur sonra. Sen şuradan benim dokuz bini korudum kalmış ama. He tamam, bu denizdeymiş, tamam, kusura bakmayın. Ee, ben geri bunu bir denize çıkartayım bir. Ha işte karaya geri çıkartayım dostlar. Ulan o Fransızları komple bitireceğim lan komple.
Bak otuz üç tonu. Hatta tonuna ne lan, konuşamıyorum dostlar. Dostlar o kadar hızlı bir savaş olacak ki. O kadar hızlı bitecek ki Fransızları bırakın biz bile neye uğradığımızı şaşırmayacağız. Biz bile savaşın ne kadar sürede ne kadar hızlı şekilde bittiğini anlamayacağız. O derece hızlı bir şey olacak. Gördüğünüz üzere etraflarını komple çevirdim. Çok hızlı her tarafı kuşatma atacağız. Zaten güçleri yok. Yani biliyorsunuz ki büyük bir savaştan çıktılar. Büyük bir buhran içerisindeler. Biz bu buhranı ikiye katlayacağız. Ve Fransızları komple tarihte, tarihin tozlu raflarına kaldıracağız dostlar. Hatta bir saniye. Şunu yirmi binini buraya. Geriye kalanını yo yapamıyormuş. Şuraya yapayım. Aynen öyle. Tamam. Aynı anda birden fazla eyalete çıkmak amacım. E, amaçlarımdan, a, misyonlarımızdan birisi. Bir dakika. Şöyle on beş, on beş ve, e, şuraya yapayım on beş. on bin aynen öyle. E, şuraya yapmaya gerek yok. on bin, on bin, on bin. Tek turda bitebilir hatta dostlar. Biter mi ki lan? Harbi lan tek turda bitermiş bir de bakarsınız. Paris'e girdik, o istediğim ekonomiyi, istediğim o toprağa girebildik. Bitmedi lan. Tek turda bitse çok güzel olurdu ya. İnanılmaz güzel olurdu bu arada. Kısmı şöyle gitsin. Neyse tamam, ben burayı hallederim ya. Hatta bu videodan saymaya gerek yok. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere o zaman. Ben orayı hallederim. Siz oraya fazla takmayın. Bay bay.